Bilgisayar üzerinden TikTok'tan nasıl canlı yayın yaparım? Bu soru bayağı bir gündem olmuştu. Şimdi o videoyu sizler için en kısa, en net şekilde, en anlaşılır şekilde yapıyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Google'a giriyoruz. Google'a loolatv yazdığımız zaman, benim normalde şurada kısa sekmem var ama size göstermek için buradan gireyim. Evet, buradan start diyoruz ve benim hesabım zaten açık. Burayı detaylı anlatmayacağım. Dediğim gibi hızlı ve net şekilde anlaşılması için burayı geçiyorum. E-posta adresiniz ve yani bir Google hesabınızı bağlayabilirsiniz. E-posta adres şifrenizi girdiğiniz zaman otomatik olarak ekran bu şekilde olacak. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Sizde YouTube açık olmuş olabilir. Mesela şöyle tıkladığın zaman, e, onayladığım zaman YouTube'dan da yayın yapabiliyorsunuz. Sadece TikTok'ta olsun. Buraya tıklıyorsunuz. Telefon numaranızı ve TikTok şifrenizi girdikten sonra hesabınız aktifleşiyor. Evet, gelelim şimdi asıl meseleye. Nasıl yaparız, değil mi? Şimdi ilk öncelik olarak şunu söyleyeyim. Şu simgeyi görüyorsunuz. Burada kilit işaretine bir kere tıklıyoruz. Bunlar kamera izin verdi olacak. Mikrofon izin verdi olacak. Flash. Flash'ı da izin ver yapıyoruz. İlk adımımız bu şekilde. Bir F beş atıyoruz. Hemen şu R T M P yazana tıklıyoruz. O B S'e vereceğiniz yayın anahtarınız ve kodlayıcınız bulunmakta. Bunu kopyalayıp gelelim şimdi O B S'e. O B S'i açtıktan sonra buradan ayarlar bölümüne tıklıyoruz ve yayına geliyoruz. Buraya kontrol V yaparak ilk sunucumuzu yapıştırıyoruz. Ondan sonra ise yayın anahtarını almak için yeniden loolatv'ye geliyoruz. Buradan tekrar StreamKey'i kopyaladıktan sonra buraya da yapıştırıyoruz ve uygula tamam diyoruz. Evet, şimdi gelelim tekrar asıl meselelere. O B S ayarlarını peki nasıl yapacağız? Ekranımızın dik bir şekilde görünmesi için onu da göstereyim. Ayarlar diyoruz. Hemen şöyle çıkış bölümünüz benimki bu şekilde. Nvidia NVENC H iki yüz altmış dört şeklinde. Yeniden boyutlandırma istemiyorum. C B R kullanın. C B R kaliteli. Bit hızınız, bak bu çok önemli. Çoğu yayıncı diyor ki size, bak çoğu yayıncının söylediği şu: iki bin ila beş bin arası upload'ınıza göre diyor. Tamam, upload'ımıza göre eyvallah doğru ama bazen upload yetmeyebiliyor. Mesela bende neden bindeymiş? En son ben neden bu şekilde yapmışım? Ara ara internetteki gecikmeler, kopmalar olabiliyor. Hatta yayın böyle loolatv'den açtığınızda arada kesiliyor, böyle yayını kapatıyor. Takılmalar, donmalar oluyor. Bunları engellemek için yani iki binden bine düşürdüm. Şu anda hiçbir takılma, bir sıkıntım yok. Anahtar kare aralığımız iki olacak. E, bunu da düşük gecikmeye aldım. Maksimum kalite dediğim zaman hem bilgisayarınızı çok zorluyor, sıkıntıya sokuyor internetinizi, öyle söyleyeyim. Çok takılmalar oluyor. O yüzden düşük gecikme gayet iyi benim için. Ha, siz çok güveniyorsanız bilgisayarınıza maksimum kalite yapın.
Bu sizin elinizde. Ben şu anlık şöyle düşük gecikmede buraları hiç oynamayın. Bu şekilde kalsın. Şimdi video bölümüne gelelim. Kayıtta olduğum için şu an burayı diğer programdan gösteriyorum. Buradan şu şekilde yapıyoruz. Ayarlar kısmına hemen giriyoruz. Videoya geliyoruz. Burayı yedi yüz yirmi çarpı bin iki yüz seksen yapıyoruz. Ben her zaman bu şekilde yaptığım için telefonuma kaydetmiştim. Oradan bakıyorum. dört yüz seksene diğerinde dört yüz seksen çarpı sekiz yüz elli iki yapıyoruz. Bu otuz altı örnek çok zorlar bilgisayar ve interneti. O yüzden bunu da on altı örnek veyahut da daha düşükte yapabilirsiniz. Bunu genelde deneme yanılma yöntemiyle kontrol etmeniz, takip etmeniz lazım. Ortak F P S değeri. Ya ben şimdi çoğu kişi de yani çoğu kişi dediğim zannetmiyorum yirmi otuz kırklarda bir upload alacak. O yüzden yani bunu ya otuz F P S'te yapın ya yirmi dokuz nokta doksan yedi F P S'te yapın. Benden size tavsiye. Bakın şimdi uygula diyoruz ve bu şekilde ekranımız geldi. Şöyle kontrol F yaptığımız zaman da buraya bu şekilde oturuyor. Şunun üstüne bir tık yapalım. Mesela bunu bu şekilde yukarıya çekebilirsiniz. Görüntünüzü ister aşağıya yerleştirin. Shift'e basılı tutarsanız şöyle genişletir. Veyahut da şöyle fotoğrafı da alalım. Video kaydımızı bu şekilde. Baktın hoşuna gitmedi, aşağı çek. Tekrar ötekine geç falan. Bu şekilde düzenlemesini kendiniz yapabilirsiniz. Kontrol F yaptım tekrardan. Şimdi şu masaüstü ses kaydediciniz. Bunu genelde ben bu yarımlarda falan tutuyorum. Ses girişi daha yükseklerde olsun istiyorum. Bu da bu şekilde. Şu ayarlar çok önemli yani bunlara dikkat edin. Yani bunu deneme yanılma yöntemiyle yapın. Ya dört yüz seksen p çok kalitesiz olur diyorsan, internetine güveniyorsan mesela burayı yedi yüz yirmi yapabilirsin. Elle düzeltebilirsin. Burayı da bin seksene bin dokuz yüz yirmi yapabilirsin. Gelelim artık yayın açmaya. Nasıl yayın açarız değil mi? Evet, burada Go Live'a tıklamanız lazım. Önce O B S'ten yayını başlat diyorsunuz. Ondan sonra loolatv sayfasına gelince bir F beş atıyoruz. R T M tıkladıktan sonra ekran otomatik olarak webcam'e geçecektir ve sizin O B S'teki görüntünüzü, videonuzu buraya yansıtacaktır. Ondan sonra Go Live dedikten sonra yayınınız başlayacaktır. Yani benim şu anda bir aboneliğim olduğu için, hatta süresi bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Normalde siz de şurada yüz seksen e, dakika olarak gözükür. Premium olarak, normal olarak yükseltebilirsiniz. Takıldığınız yerlerde buradan yardım alabilirsiniz. Ben çok bağlantı kurdum loolatv ekibiyle. Gerçekten çok harika insanlar, dönüş yapıyorlar. Evet dostlarım, video bu şekildeydi. Umarım yararlı olur. Takıldığınız bütün sorularda size yardımcı olacağım. Neden mi? Çünkü ben YouTube'da hiçbir video yokken tam bir ay boyunca altyazılı videoları izleye izleye nasıl olur, o oradan mı olur, bu buradan mı, kendim deneme yanılma yöntemiyle yapmayı başarmıştım. Çünkü çoğu TikTok'taki yayın yapan kişiler bunları bize söylemedi. Yani o kadar sordum, o kadar sordum, görüştüm, bağlantı yaptım. Ya işte üç milyon abonen olması lazım, işte şu kadar takipçin olması lazım, şöyle böyle falan, ee, bizi geçiştirdiler. Ama bu videoyu atmakta çok geç kaldığımın farkındayım.
Bütün yorumlarınıza tek tek cevap vereceğim. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Emek veriyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Ya bu arada çok kısa ve net bir şekilde anlatacağım dedim ama en kısa ve net anlaşılır şekli bu şekildeydi. altı dakika on yedi saniye çekmişim ve şu an bunu da ekleyeceğim. Umarım video yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın.